Selamünaleyküm arkadaşlar. Pablo gene yaramazlık peşinde. Rahat durmuyor. Rahat durmuyor. Ay! Ay! Ay ay! Isırma. Sabahtan beri hep ısırdı bizi. Dişleri kaşınıyor. Bazı arkadaşlar zincire bu, e, vurmayın bir yaşına kadar diye böyle bu tarzda söylüyor. Biz bunu zincire vurarak şey yapmıyoruz. E, sideyin adını. Yani böyle zincirleyen bir köpek değil. Kulübesi orada. Kulübeden hariç de zaten e, içeride sıcak yerde duruyor. Ama kartonlarla kavga ediyor. Yani e, yanlış anlamayın. Biz de biliyoruz zincire vurulmayacağını. Allah razı olsun ama böyle bilgiler veriyorsunuz. Bu Pablo da, Pablo da bilgiye çok layık bir uşak. Böyle çok fena bir uşak da. İyi de bir uşak yani böyle. Herif gibi uşak. Herif gibi, herif gibi. Herif gibi. Bakın görüyorsunuz. Bak ben bu kadar seviyorum onu. Uğraşıyorum onunla. Beni ısırmaktan canı çıkıyor. Yemek veriyorum olmayı. Hafif birkaç tane böyle. El ay tut tut tut. Bunu böyle buradan sevdim mi hiçbir şey hiçbir şey yapmıyor daha bakın.
Baba İhsan Bayraktar.
Böyle
İhsan Bayraktar.
ee, böyle hiçbir şey yapmıyor. Böyle ee, kendince güzel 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 benim sevmemi bekliyor. Buralarını seviyorum. Pablo! Görüyorsunuz arkadaşlar, kulağı duymuyor diyenler şimdi örnek olsun, tamam? Bakın. Pablo! Yatalım, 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 yatalım. Hadi gel, hadi gel yatalım, hadi gel yatalım. Yani bu, bu böyle bir uşaktı ki, böyle bir uşaktı ki, böyle bir uşaktı ki. Herifti bu, herif, herif, herif. Bakın görüyorsunuz. Yatış şekli. Kendine bak.
Pablo.
Evet. Yusuf. O orada bir nokta var. Video çekilen yerin altında bir video var. Şey nokta var. Görüyor musun? Bu noktaya böyle sana doğru çevirdiğinde bas birkaç defa.
Ama işte gölge var baba, gölge.
Tamam o zaman.
Güneşe geç. Güneşe geç daha iyi çıkar.
Tamam ben şimdi ben şimdi bunu alayım. Şimdi bakalım ne yapacak. Gel. Gel.
Ha baba baba or oraya otur, oraya otur, oraya otur.
Hadi oturayım hadi. Hadi oturayım hadi.
Otur buranın.
Hadi oturdum. Bakın bakın bak. Hiç ayrılmak da ayrılmayı bence.
Senden de.
Ha Yusuf'tan da ayrılmıyor zaten.
Ne yapalım? Kalk ayağa.
Ne yapıyor baba? Allah Allah.
Cumhur.
Geçmiş o. Sizi geçmiş o.
Ay.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aga ne yapıyor?
Aga ben bundan oynuyorum ya. Bir.
Allah Allah çocuklar bunu.
Gel. Gel aga gel.
Michael Jackson.
Bunu böyle seviyorum onu. Gelsene. Gel gel.
Yok ben çık ben çıkmayacağım.
Oy. Böyle bak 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 bak.
Fatih ne yapıyor?
Bak.
Bilmiyorum yatıyor en son. Ben sabahleyin işe geldim. Çalıştım orada.
Bak bak bak.
Ay senin maskeni yiyeyim ben senin maskeni.
Buna da maske takacağım aga. Buna da maske yap.
Kap.
Ah! Ah, hayır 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 oralar hafif. Ay! Lan bana bak bana bak. Isırma ısırma. Hayır. Hayır.
Zeynep buraya gelir misin?
Aga bak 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 bak.
Gel Pablo gel.
Gel gel gel.
Gel lan. Gel gel.
Gel.
Gel lan.
Haterliğimi ver bana.
Buraya gel.
Haterliğimi ver bana.
Ay anasını ya.
Gel. Abla.
Ne oldu? Çocuk
Çok güzel oldu ya.
Çok iyi.
Yusuf. Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Teşekkür ediyorum kanalı takip ettiğiniz için. Bu arkadaşım da yani e, yılların deniz serüvencisi. Temel reis değil ama Cumhur Yassıkaya iyi bir arkadaş. Elektrik, elektrik işleri burada ondan sorulur. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.